Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir kuşlarımızın son durumlarına bakacağız. Eşe atmıştık biliyorsunuz en son. İşte çıkan yavrularımız vardı, onları birazcık inceleyeceğiz. Sağlık durumlarına bakacağız. Bir tane yavrumuz yumurtayı kırmış. Ufak bir hava deliği açmış kendine ama yumurtadan çıkamamış. Büyük ihtimalle o kadar yavrunun arasında da annesi fark etmemiş. Yavru maalesef yumurtanın içinde ölmüş. Bir yavrumuz öyle maalesef gitti arkadaşlar. Şu yuvada zaten yavrularımız. Birazdan bakacağım. İşte eşe attıklarım vardı. Eş değiştir- değiştirdiklerim oldu arkadaşlar. Bunlar hangileridir? Ee, mesela şu normalde bunlar zaten eşlerdi. Ben bu maviyi alıp yukarıdaki diğer erkeğime atmıştım arkadaşlar. Ama eş değişikliği yaptım. Bu maviye başka bir dişi attım. Onlar yuvadalar zaten sürekli olarak görüyorsunuz. Bunlar da eşe attığım gibi direkt çiftleştiler. Bunların da videoları var. Instagram'da büyük ihtimalle paylaşırım. Takip eden arkadaşlarımız varsa Instagram'dan bizim görsellerimizi, gönderilerimizi görebilirler. İşte eş tutanlar burada bakın mesela yeni eşleme yuvada yatıyor dişi sürekli olarak. Dişimiz sürekli olarak yuvada yatıyor. Bu dişimiz henüz yuvaya gittiğini görmedim ama erkeğiyle gayet güzel anlaşıyor. Bunları biraz önce eş denemesi yaptım. Bunlar da yine bir eş değişikliği yapabilirim arkadaşlar. Değişebilir. Bunlar çiftleştiler, anlaşıyorlar, anlaşıyorlar. Bakın yuvada yatıyor. Sizler de görüyorsunuz zaten. Bunun dişisini yaklaşık e, ne kadar oldu? on beş gün kadar falan ayrı tutuyorum. Yerden kalkamıyordu hatırlarsanız. Tedavisini yaptık. Şu an gayet sağlıklı. Eski haline döndü. E, iki gün sonra arkadaşlar kafes temizliği yaptıktan sonra bunları da eşe atacağım. Şu an bilerek atmıyorum. Gene bir iki vitamin geçeceğim. Vitamini geçtikten sonra tekrardan bunlarda bir eş denemesi yapacağız. Onlar zaten yumurtluyorlardı ama tek sıkıntımız dişi yumurtayı kırıyordu. Artık kızgınlıktan mı veya e, stres kaynaklı bir durum mu bilmiyorum. Belki karakter özelliği de öyle olabilir arkadaşlar. Bazen böyle olabiliyor. E, yumurtladığı gibi büyük ihtimalle onun yumurtalarını ben farklı bir yuvaya kaydıracağım. Şu an görünüş öyle. Bunlar çok güzel anlaştılar. Çiftleşme girişimi oldu ama dişi de şöyle bir problem oldu. Kafeste çok fazla dikkati dağılıyor arkadaşlar. Benim bu çifti dolap kafesi almam, almam lazım. Sürekli olarak şu kafes dibinde bakın burada. Yani günün çoğunu burada geçiriyor. Tünekte fazla durmadığı için e, fazla bir araya gelemiyorlar. Bakın tünel çıktığı zaman zaten erkek direkt kurlaşmaya başlıyor. Ama onun haricinde dediğim gibi bakın direkt yine aşağıya indi. E dediğim olay bu. Diğer kuşlar buradaki yeşil dişimizin dikkatini çekiyor. Bunu hangi kafese alabiliriz? Vallahi bunları şu bir numaralı kafese alabilirim arkadaşlar. Ama kesinlikle dolap kafesi almam lazım. Yani orada olacak gibi değil çünkü bakın direkt yere iniyor. Ya bu durumunda ben yaşanmasını istemiyorum. Kim ister? Çünkü eşya attık. Birbirlerine ilgi göstermeleri lazım. Bu saf sürekli olarak kafes tabanında diğer kuşlara böyle kusma hareketi yapıyor. Onları beslemek istiyor. Anlamadım. Diğer kuşlara iş atıyor büyük ihtimalle. Yavrularımıza bir bakalım. Bugün e, bakın sadece haşlanmış yumurta verdim. Sizlere söylüyordum zaten. Hani mama vermeseniz bile yavrusu olan çiftlerinize iki günde bir mutlaka haşlanmış yumurta verin. Kimisi bu duruma karşı hani hayvansal protein vermeyin zarar diyor ama yaklaşık on iki on üç yıl oldu arkadaşlar. Ben sürekli olarak veriyorum yavru kuşlarıma. Çok da güzel geliyor. Sağlıklı oluyor yani.
Bu arada yavrularımız geçen kuluçka yeşil atmışlardı kendileri gibi. Bu kuluçka beyaz var. Hatta ilk iki yavru şu anda benim gördüğüm beyaz. Hani mavi beyaz anlamında arkadaşlar. Yeşil değil yani. Mavi beyaz da nasıl olabilir? İşte şunlar gibi olabilir arkadaşlar, tamam mı? Buradaki mutasyonlar gibi olabilir. Bunun gibi olabilir. Bakıyorum bunun gibi olma şansı yok. Kanatları siyah gözüküyor. Şuradaki erkek gibi olacaklar büyük ihtimalle ya. Bu erkek gibi bakın. Veya şuradaki mavi. Şuradaki mavi. Kanat desenleri böyle ama. Onu nereden anladım? Hemen onu da söyleyeyim. Bakın kanat üstündeki deriyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şuralar siyah. Buralar siyahsa demek ki buradan siyah tüy çıkacak diyebiliyoruz. Dediğim gibi bir yumurtamız kırılmış ama yavru maalesef çıkamamış. Şu an totalde beş yavrumuz var. Diğer yavrumuzu görmek istiyorum. Bunları sürekli olarak kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. Küçük yavrular ezilebiliyor. O zaman ne yapacaksınız? Ya küçük yavrular en altta kalıyor ya. Alacaksınız, tamam mı? Şöyle köşeye bırakacaksınız. Bu. Diğer küçük yavrumuzu alıyorum. Aldım. Bu. Annemiz zaten yumurtaları kenara çıkartmış. Şu yumurtamız boş gözüküyor. Bu yumurtamız dolu. Ee, bu yavrular tamamen buradaki çiftimize ait arkadaşlar. Gayet de güzel, sağlıklı görünüyorlar. Kursakları gayet güzel, dolu. Hani boş değil. Ama birazdan yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra kursaklar yere değecek arkadaşlar. Şu an sadece yem var. Tamam mı? Şu an sadece yem var. on beş yirmi dakika sonra full yumurtayla bunları dolduracaklar. Yavru fazla olduğu zaman kesinlikle bir takviye vermeniz lazım arkadaşlar. Çünkü yem yetmez mi? Yem yeter ama anne babanın çok fazla zaten yoruluyor. Hani erkenden yavruları doyurursa çok fazla yorulmadan kendileri de rahat rahat yavruyu büyütmüş olurlar. Çok fazla yorulmazlar. Bunun için de mama takviyesi kesinlikle yapmanız lazım. Ben uğraşmak istemiyorum işte, mama vermek istemiyorum. Sadece haşlanmış yumurta da verebilirsiniz, e, gördüğünüz gibi. Bunu da severek tüketeceklerdir. Çok seviyorlar hatta. Tükettikten sonra da kendi yavrularına zaten vereceklerdir arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Hazır videodayken bir eş değişikliği yapalım mı? Sen gel bakayım. Vallahi çok güzel anlaşıyorlar. Salma kafeste bile bunlar çiftleşme girişimi oldu ama dişimizin burada dengeleri bozuldu arkadaşlar. Gel bakayım. Çok da güzel olmuş. Kalıplanmış bayağı. Gel bakalım. Gri erkeğimiz kızgınlaştı. Geçen videoda durgun diyordum ya. Hareketlendi. Demin kendi kendine kurlar falan yapıyordu. O yüzden mavi denedim. Hatta şu anda yeşilin yanına gitti. Bakın yeşil de beğendi. Önceki eşi de yeşildi ya. Belki ondan dolayı sever ve kolayca çiftleşebilirler. Bakalım. Seni deneyelim. Yeşil dişinin kesinlikle doğal kafeste çiftleşmesi lazım arkadaşlar. Tel kafeste sizler de gördünüz. Yani dikkati bayağı bir dağılıyor yani, hayvan etkiliyor. Bakın şunları da daha yeni attım sağ üsttekiler. Onlar da yuva ağzındalar sürekli. Erkek kafa falan açıyor. Gayet güzel. Gri dişiyi beğendi. Dişinin beğenmeme gibi bir ihtimalin olacağını sanmıyorum. Hem yavru hem yeni ilk defa eşe atılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu gördüğü ikinci erkek. Çok kızgın bir dişi. Salmadayken de öyleydi. Yani kolayca eş tutabilecek e, karakterde bir dişi arkadaşlar. Böyle dişiler güzel oluyor. İstediğiniz erkekle eşe atın. Yavru yumurta alma şansınız var. Sadece bulunduğu ortama biraz daha dikkat etmeniz lazım. Bulunduğu ortamdan kastım da kafes e, düzeni veya kafesin bulunduğu konum, bunlarla alakalı. Orada da gördüğünüz zaten dişi sürekli olarak yerdeydi ama burada dikkatini dağıtacak bir durum yok. Burada ne yapacak? Yerde durmaz. Tüneye çıkar arkadaşlar. Çünkü E, yakınında kuş yok görebileceği. Dolap kafesinin yanı, sağ solu, arkası kapalı olduğu için mecburen tünekte vakit geçirecek. Yerde durmaz. Yerde durması için ön tarafında bir e, dikkatini çeken nesne olması lazım. O da şu anda zaten yok. Maalesef. Onun için orası daha iyi oldu. Tabii ki tel kafes olması daha sağlıklı olurdu arkadaşlar. Çünkü daha büyük bir kafes. Hem kanat sağlığı açısından ama yumurtlamayan, bizi zorlayan kuşlarımız. Biz genelde ne yapıyoruz? Dolap kafesi atıyoruz. Orada yumurtlatıyoruz arkadaşlar. Çünkü ilgisinin ilgi odağı karşısında kuş, başka kuş göremediği için daha güzel oluyor. Sizler de zaten bunu beraber e, izleyerek test ediyorsunuz arkadaşlar. Yumurtalar gelecek mesela şu dişimizi ben dün kanat tüyünü çekmiştim. Kanat tüyünü çektim diye ne yaptım? Ee, devamını da yapacağım için salma kafesi almıştım. Ee, ve gelmiş burada yere yumurtlamış arkadaşlar bak. Yumurta yerde gözüküyor. Yanlış zamanda yaptık ama olsun, yapacak bir şey yok. İlk yumurta güme gitti. İkinci yumurta popo kısmında duruyordu, ben kontrol ettim. Ee, onu da yarın e, yumurtlayacak. Bugün dinlenme günü çünkü. Biliyorsunuz iki günde bir e, yumurta yapıyorlar arkadaşlar. Muhabbet kuşlarında ve sultan papağanlarında genelde bu şekildedir durum. E, bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Hani bugün yumurtladıysa yarın dinlenir. Ertesi gün tekrardan diğer yumurtayı yapar arkadaşlar. Muhabbetlerde ve sultanlarda, hatta cennet papağanlarında, çoğu kafes kuşlarında durum böyle. E, bilginiz olsun. Bakın bunlara dün eşe atmıştım dedim. Çiftleştiler, hatta videosu da var bende. Şu anda da yuvaya giriyorlar. Ee, soru cevap etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Canlı yayınları e, ayarlamaya çalışıyorum. Ekipman dizdim. Mikrofonla varana kadar şu anda ekipmanım var. Kamera falan filan da var. Ee, sadece onları aynı anda işletebilecek O B S Studio falan var. Onları kullanmayı öğreniyorum şu anda. Güzel güzel canlı yayınlarımızı sizlerle beraber yapacağız. Zaten Ramazan da yaklaşıyor. Ramazan da güzel oluyordu. Eskilerden belki hatırlayanlar vardır. Yine aynı şekilde sizlere elimden geldiğince yardımcı olacağım. Ama soruları Instagram'dan almıyorum. Onu söyleyeyim. Kimse yanlış anlamasın çünkü yetişme ihtimalim, şansım yok. Bu sefer kuş isteyenler oluyor. Onlar arada kaynıyor. Onların mesajlarını görmüyorum. O yüzden soru cevabı e, Instagram veya YouTube'daki canlı yayınlarımızda yapacağız. Onun haricinde acil durumlarınız varsa da arkadaşlar veterinere gitmenizde fayda var. Çünkü acil durumlarda benim de yapabileceğim bir durum olmayacağı için veterinerden destek almanız önemli. Tavsiye ederim yani. Başka da şu anda gösterebileceğim bir şey var mı? Bunlar dediğim gibi iki gün sonra bunlarla da kesinlikle bir kafes değişikliği yapacağız. Çok güzel anlaşıyorlar. Çiftleşme girişimleri var. Ama dişi buradaki yuvaya girmiyor arkadaşlar. Bakın nasıl anlaştıklarını görüyorsunuz. Tam Fenerbahçeli bir çift. Bunları da biz nereye alabiliriz? Ya bunları hatta aşağıdaki kafeslerime bile alabilirim. Veya şuradaki otuz nolu yuvama alabilirim arkadaşlar. Bakın albinom yuva ağzında. Görüyor musunuz? Şu erkeğe çok şaşırdım. Bunun yanındaki dişi çok dominant bir dişi arkadaşlar. Çok baskın ve e, yuvaya dahi girmeyen, yanında erkek istemeyen bir dişiydi. Şu anda yuvadan çıkmıyor. Cidden çok çok şaşırdım yani bu erkek. E, bazı yeşil erkekler böyle oluyor. Elimdeki mesela yerli vardı öncelerden, çok öncelerden arkadaşlar. dört beş yıl önce. Şov bir dişim vardı. Çok güzel, o da yeşildi. Dişi e, attığım herhangi bir büyük erkekle çiftleşmedi arkadaşlar. Kendi eşiyle bile çiftleşmeyi reddetmişti. Ben onu o zaman Samsun'dan almıştım.
En son dedim ki şu yeşil yerliyi bir deneyeyim. Vallahi yerliyi denedim, direkt ikna etti. Baskın oluyorlar arkadaşlar. Nasıl bilmiyorum ama yani cidden yumurtlayamayan veya eş tutmayan bir dişim varsa direkt onunla eşliyordum. Onunla bir kuluçka geçirdikten sonra gidip e, farklı erkeklerle eşliyordum. İlk kuluçkayı geçirmeleri önemli arkadaşlar. Bir kere yumurtladıktan sonra devam geliyor zaten. E, sonraki kuluçkalarda eş değişikliği yapacağınız takdirde kolay kolay eş tutacaktır. Çok fazla sizi yormaz, yıpratmaz. Bilginiz olsun. Bunlar da gayet güzel anlaşıyorlar ama henüz yuvaya giriş çıkış çok fazla yok arkadaşlar. Yuva ağzında bir, birkaç kere gördüm. Ama devamı tabii ki e, düzenli olarak izlemediğim için görmedim arkadaşlar. Onu da artık görürsek sizlere zaten söyleriz. Bunlar da yeni eşleme oldu. Bunları da birkaç gün e, gözlemleyeceğiz. Duruma göre bakacağız. Belki bu mavi dişiyi bu arada buradaki yeşil dişiyle değişebilirim. Onlar da çünkü e, anlaşabileceklerini düşünüyorum. Bu mavi erkeğimin önceki dişisi maviydi çünkü arkadaşlar. Şey yeşildi, onun öncesi maviydi. Kabul edeceğini düşünüyorum. Bakalım deneriz. Anlaşmazlarsa kuş var zaten elimizde. Eş değişikliği kesinlikle yaparız. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ufak bir ricam var. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ve kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.